Brawl Stars'ın yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte efsanevi karakter Sandy'yi açmaya çalışacağız. Yaklaşık 2800 pardon 1800 kadar kredi ihtiyacımız var arkadaşlar. Bakalım açabilecek miyiz? Gerçekten ciddi miktarda bir ödül birikimi var arkadaşlar. Haftalardır video çekmiyordum. Bu süreçte ödüllerin hepsini biriktirdim. Önceki sezondan kalma da ödüllerimiz var arkadaşlar. Gerçekten merak ediyorum. Bugün sizlerle birlikte Sandy'yi açabilecek miyiz? Öncelikle bu önceki sezonu bir temizleyelim. Şu anda 2075 tane kredimiz oldu. 3800'e tamamlayabilirsek Sandy'miz açılıyor arkadaşlar. Öncelikle burada ne var ne yok hepsini almamız gerekiyor tabii. Gerçekten video öncesinde herhangi bir hesap yapmadım. Yapayım dedim, yapmaya üşendim. Açılacak mı açılmayacak mı hiç bilmiyorum. Umarım bu video içerisinde açabiliriz arkadaşlar. Açılırsa gayet güzel olur. Onun dışında bu sezon pas pardon bu Brawl Pass'te Brawl Pass'i açabileceğim arkadaşlar. Çünkü 158 elmasım var ve buradan herhangi bir elmas ödülünü aldığımda Brawl Pass'i açmam için pek bir engel kalmıyor. Bir elmaslık engel kalıyormuş. Onu da ileriki adımlardan tamamlayabiliriz herhalde. Aynen, burada 10 elmas daha var. Yani bu sezon Brawl Pass'i açabiliyorum. Ama amacımız şu anda Sandy'yi tamamlamak. Bakalım tamamlayabilecek miyiz? Şu an sadece kredilere yoğunlaşıyoruz. Evet, bayağı bir kredi aldık. 2600'ü geçti. 95 kredi de buradan geldi. Kredilerin hepsini toplayalım. Sonrasında diğer ödüllerimizi de toplayacağız. 95 elmas diyordum. Krediyi daha aldık. Devam ediyoruz. Yine bir 95 kredi. 3000'e geldik arkadaşlar. Açılacak mı? Son 700, sanırım 700 tane kredi kaldı. 3225 kredi. Açılmazsa da çok az kalacak sanırsam. 3320 kredi. Ver şu kredileri. 3415 kredi ve maalesef ki sona geldik arkadaşlar. 3510 kredi, geriye sadece ve sadece 300 kredi kaldı. Aslında Brawl Pass'i açsak şey olabilir, açılabilir diye düşünüyorum. Bakalım 45-45 hesabını hızlıca bir yapalım isterseniz. Şu anda bizim ne kadar eksiğimiz var? Yaklaşık 300 kredilik bir eksiğimiz var.
En baştan başlıyoruz. 45 45 daha 90. 45 de burada var. 135. 135 45 daha 180 mi yapıyor? Aynen 180 yapıyor arkadaşlar. Bir 45 de burada var. 225. Bir 45 daha eklersek 230, 270 yaptı. Ve açılıyor arkadaşlar Brawl Pass'i açarsak. Hemen o zaman Brawl Pass'imizi açalım bakalım. 10 elması buradan aldık. Bir 10 elmas daha alalım ve Brawl Pass'imizi açalım arkadaşlar. 178 elmasımız oldu. Daha fazla elmas var mı? Elmasımızı şöyle bir 200'ün üstüne çıkmasını görmek istiyorum ama sanırım göremeyeceğiz. Başka elmas varmış, tamam. 200'ün üstüne çıkarttık arkadaşlar. Herhalde hesabım ilk defa bu kadar fazla elmas görüyor. Oo, bir 10 elmas da burada var. Çok güzel. Başka elmas. Oo, yine burada var. Seni de aldık. Toplam 228 elmas arkadaşlar. Gerçekten ilk defa bu kadar fazla elmasa ulaştım sanırım. Onun dışında sanırım başka elmas kalmadı. Şöyle hızlıca bir bakalım biz yine. Evet, başka elmas kalmamış arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Gidiyoruz. Brawl Pass'i etkinleştiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. 169 elması verdik ve Brawl Pass'imiz etkinleştirildi arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyorum tekrardan. Şimdi kredilerin hepsini alıyoruz ve Sandy'yi bu video içerisinde açıyoruz. Oo, 2750 tane şu şeylerden veriyor, mücevherlerden veriyor. Ama şu an mücevher yerim full olabilir. Fullenmeye az kalmış. O yüzden şimdi almayacağım. Onlar şimdilik durabilir. Bu videoda şu Sandy'yi tamamlamak istiyorum sadece. Evet. 2000 pardon 3645 oldu. Şunları da alalım. 3690. Haydi 3000, 3735 seni de alalım. 3780 ve son kredileri de veriyoruz. Sandy'miz açılıyor arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Sonunda yeni bir efsanevi savaşçımızı da tamamlayabildik. Meg'le takas etmek mantıklı olur mu bilemiyorum ama Meg'in bir tane yıldız gücü var. Direkt özel gücüyle birlikte oyuna başlıyor. O beni çok cezbeden bir yıldız gücü. Yani şu anda kararsızım ama şöyle bir şey düşünüyorum. Oyunda bütün eski karakterler hesabımda vardı. Bir tek Sandy yoktu arkadaşlar. Bu yüzden Sandy'yi almak istiyorum ama yani Meg'le değiştirme kararım vardı diyebilirim. Ama sıkıntı yok. Meg'i de açabileceğiz Sandy'den sonra. Evet, Haydi'ye bastım ve yeni bir efsanevi savaşçı açılıyor diyor. Yeni efsanevi savaşçımız da Meg. Haydi diyelim. Meg'den başka bir Efsanevi savaşçı sanırsam yok arkadaşlar. Şöhret diyor. Anladım diyelim buna. Şimdi ne yapıyoruz? Aa, pardon, yanlış yer. Oh! Yanlışlıkla bunu satın alıyordum diyeceğim de zaten o kadar elmasımız yok. Hiç sıkıntı değil. Sen diye bütün güç yüklemelerini yapalım arkadaşlar. Ciddi miktarda bir güç yüklemesi yapmak istiyorum. Şu güç puanlarımız bir azalsın. Brawl Pass'teki güçleri de alalım hemen sizlerle birlikte. Direkt full seviye mi yapsam, ne yapsam bilemedim gerçekten. Şu güçleri çünkü bitirmek istiyorum. 10, evet, şu anda almaya kalksak ne diyorsun? Aa, elmas al diyor. Elmas tabii ki almak istemiyoruz. Direkt Sandy'yi fullleyeceğim arkadaşlar ya. Bütün özel güçleri alayım. Çünkü pardon, özel güç demişim. Güç puanlarını alayım. Güç puanı durmadan sıkıntı çıkartıyor. Hep 4000'i buluyor arkadaşlar. O şekilde derken oyun neden dondun kanka? Oyunumuz dondu. Bir oyunu tekrar başlatayım. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Oyunda bir donma oldu. Oradaki güç puanını alabildik mi bilmiyorum ama umarım almışızdır. Şurada 165 güç puanı alıp almadığımıza nereden bakıyoruz? Şöyle boğuya geçsek. 981 güç puanımız olmuş. Aldık mı inanın bilmiyorum. Ama oyunda bu şeyler olmasa güzel olur. Umarım bir daha donma yaşamayız. Güç puanlarını alıyoruz arkadaşlar. Tekrardan 185 güç puanı da burada var. Bütün güç puanlarını toplamak istiyorum. 185 güç puanı, 160 güç puanı, yine bir 160 güç puanı. Altınları da toplayalım. Altınlar da önemli. Yani altında herhangi bir sınır yok sanırsam. Varsa da o sınıra uzağız biz şu anda. Toplamamız konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamayız. Güç puanlarının hepsini topluyoruz ve Sandy'yi direkt full seviyeyle başlatmak istiyorum ya. Çünkü efsanevi bir karakter. Hani o kadar iyi bir karakter mi? Yani bazıları beğeniyordur, bazıları beğenmiyordur. Ama hani ben daha tam testini yapmadım. Ama yani ortalama bir karakter denilebilir ya Sandy için. Aa, burada bizim bir 45 şeyimiz daha varmış. Oyunda o kadar çok şey var ki isimlerini karıştırıyorum. 45 kredi daha varmış. Onu da almış olduk. 335 altın ve burada da 45 kredi. Burada da 45 kredi. Oo, ne güzel oyuncu simgesiymişsin sen ya. Valla ödülleri almaya doyamadım <laughs> arkadaşlar. Onun dışında şurada 185 derken artık yine fullenmiş. Sandy kankam neredesin? Biz sana yine bir güç yüklemesi yapıp 11. seviyeye ulaştıralım. Ve Sandy'yi fullledik arkadaşlar. Son seviyeye kadar getirmiş olduk. Yalnız altınımız inanılmaz derecede azaldı. Bu altınlar yetmiyor bize. Daha fazla altın lazım. Güç puanı toplaması yapıyorduk. Güç puanı hiç bırakmayalım. Hepsini alalım şimdiden.
Evet, 185 güç puanı, 160 güç puanı, yine bir 185 güç puanı var. Seni de almış olalım. Ve başka kalmadı sanırım. Altınlar gözümden kaçmış olabilir. Onları alacağız zaten. Ama bu oyun donmasa güzel olacak. Herhalde yine fullenecek arkadaşlar bu güç puanları. Oyun ciddi miktarda güç puanı veriyor. Yani bunları keşke altına çevirme diye bir şey olsa gerçekten güzel olurdu. Şu an güç puanından daha fazla altına ihtiyacımız var. Bu şekilde şimdi ne yapıyoruz? Sandy'mizi alıyoruz ve maçlarda deniyoruz. Denemeden önce bakalım ne eklesek? 2 saniyeliğine uyuyakalır ve tüm sağlığı yenilenmiş bir şekilde uyanır diyor. Bir sonraki saldırısı rakipleri 1 saniyeliğine uyutur. Bu güzel. Stun atan şey. Aksesuar bu güzel arkadaşlar. Ben bunu alırım. Kum fırtınası düşmanlara saniyede 100 hasar verir. Kum fırtınası takım arkadaşlarını. Yani pek isteyebileceğim yıldız güçleri değil açıkçası. O yüzden yıldız gücü almayacağım ama aksesuar önemli. Güzel bir aksesuar var çünkü. Şimdi gidelim tek hesaplaşmada deneyelim isterseniz. Onun dışında yeni Brawl Pass'a özel şeyler de gelmiş oldu. Etkinlikler yani görevler de gelmiş oldu. Onları video dışında yapacağım artık bir ara. Yani Sandy'nin aksesuarı, bu aksesuarı güzel ama diğer aksesuarı ve yıldız güçleri açıkçası çok da güzel değil ya. Evet, şu rakibi bir alabilir miyiz? Alalım kanka seni. Aldık mı seni? Çok güzel. Aldık. Evet, oyunda donma var. Olamaz. Hep bak videoya girdiğimde oluyor bu tarz şeyler. Kafayı yiyorum. Umarım bir daha donma olmayacak derken yine ufak bir donmayla karşı karşıyayız. Yani ne oluyor bu şeye girince anlamıyorum. Yalnız damage'i çok az arkadaşlar ya. Hayır. Haydi bir daha vur, bir daha vur, bir daha vur. Çok güzel. Az daha ölüyorduk. Bu can şeyi, can doldurma biraz iyi olabilirmiş aslında. Az önce kötülüyordum ama can doldurma daha iyi olabilirmiş. Yani güzel bir aksesuar olabilirmiş daha doğrusu. Ama yani Sandy'nin şeyi çok düşük ya. Damage'i çok düşük. Baksana şuna. Eve'yi öldük. Ve hani daha asıl rakipler de gelmemişti. İlk maçtan kaybettik. İnanılmaz. Bir de Sandy'yi full güce çıkartmıştık. Biraz rehavete de kapılmamın etkisiyle o eve 7 tane yükü varmış arkadaşlar. Açıkçası noobluk ettim, kabul ediyorum. Yorumlarda noob yazanlara <laughs> bir şey diyemeyebilirim.
Ama siz yine yazmayın. Kötü bir şey noob yazmak. <laughs> Evet, şurada bir tane Edgar var. Alalım Edgar seni. Kaçma kaçma, gel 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 gel. Tamam, Edgar'ı bizim için aldığın için teşekkürler. Ama damage bakımından gerçekten çok kötüymüş ya. Full level'e getirmemize rağmen baksanıza 3 tane yükü olmasına rağmen 1751 vuruyor sadece. Yani damage'i çok düşük bir karakter. Sandy yaktın bizi. Kanka biz seni bir alalım istersen. Atma onu. Öldü mü? Yok, ölmedi. Ben şöyle bir şey yapayım. Neyse, sıkıntı yok. Peşinden gitmeyelim. Damage'i çünkü çok düşük. Oyun donma lütfen. Şöyle bir... Haydi seni de alalım. Mükemmel. Kanka gel biz seni bir uyuşturalım. Gel kanka. Tamam, öldüm kanka. Sen geçmiş olsun. Yani damage'i çok düşük arkadaşlar ya. Aslında güzel bir karakter de keşke damage'i biraz daha yüksek olsaydı. Yani damage dediğimiz biliyorsunuz bu vuruş şeyi, belki bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Yani hasarı desek daha doğru olur. Hasarı düşük arkadaşlar maalesef. Yani rakiplere üflüyor resmen. Canını çok az azaltıyor rakiplerin. Baksanıza 1350 vuruyoruz şu anda. Seni alalım mı kanka biz? Gel gel gel, kaçma. Onu al kanka. Dur lan. Beni öldürecekti. Ya yükümü çaldı. Oha, siz takım oldunuz. Birbirlerine saldırmıyorlar, bana saldırıyorlar. <laughs> Şurada bir canım da olsun da tamam, ben bunlara ne yapacağımı biliyorum. Abi oyun donma abicim. Kanka gel biz seni bir alalım. Alalım seni. Alalım. Yetişmiyor ya. Hayır. Ölmeyelim. Bak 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 neler yapıyor bak. Ya damage'i gerçekten az arkadaşlar. Yani kaç kere tekrarladım bilmiyorum ama yani çok az hasar veriyorsun ya. Gerçekten. Arkadaşlar babamın <laughs> sesini duymuş olabilirsiniz. Yemek hazır dedi de. Şimdi hesaplaşmadayız arkadaşlar. Karşımızda bir El Primo var. Bakalım alabilecek miyiz? Yavaş yavaş vura vura öldürdük arkadaşlar. Gayet güzel. Evet. Yani ikinci maçımızdı sanırım. Yok, üçüncü maçımızmış. Üçüncü maçımızı da bu şekilde kazanmış olduk arkadaşlar. Yani Sandy'yi açıkçası çok beğendim söylenemez arkadaşlar ya. Hani görüyordum işte, eğitim map'inde falan oynadım tabii ki ama asıl maça çıkmadan pek bir şey söylenemiyordu tabii ki. Asıl maça çıktım. Maalesef ki Çok beğenmedim arkadaşlar. Ama yani yine koleksiyon olarak Sandy'yi de karakterlerim arasında görmek istiyordum. Yine kullanılabilir bir karakter denilebilir arkadaşlar. Videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.